Aşkım. Muhabbet, gece muhabbet etmek nasıl? <laughs> Aşkım. Ne yapıyorsun? Aşkım. Aşkım. Aşkım.
Dur gel. Hı hı.
Oh. Oh.
Yukarı çıkıyoruz.
Aşkım. Oh.
Tatbikatın ortasını.
Aşkım. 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 Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Allah.
Aşkım.
Tersi dürbünden bakıyor.
<laughs> Aşkım.
Bak bak. Abo orada gel. Denizaltı çık.
Hmm, Aşkım. Hadi bir şey yap. Göremedim mi? Aşkım. İyi akşamlar arkadaşlar.
Hey deniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Aa, yesinler seni, yesinler, yesinler. Aşkım. Hmm. Aşkım.
Yok.
Aşkım. Çekirdek yiyor mu? Vereyim mi öyle?
İçini çıkarıp veriyorsun değil mi?
He?
İçini çıkaracaksın değil mi?
Biliyorum. Hmm. Ne yapıyorsun? Ha?
Bak.
Aşkım.
Geyik macerası.
Evet, teşekkür ederim. Rica ederim. Görevimiz tamam. Hadi. Hadi.
Aşkım. Aşkım.
Ver ver ver.
Verelim. Elimi ısırmasın, sen ver bence.
Ver ver.
Sen ver. Dur. Aşkım.
Tabii gidecek olmadım.
Ha? Gelecek oldu da Cafer geceyle şey yapmadı.
Yat sen de.
Yattı sen dedi. Aşkım. Düşürdün. Bir tane daha versene çekirdek.
Bak.
Aşkım aşağıya indi. <laughs> Düşürdük de.
Arıyordur ya.
Arıyor.
Fıstık olsa fıstığı daha bir acayip yer.
Hızlı heyecanlı yiyor fıstıkları.
Çiğ fıstık.
Aşkım çekirdek var.
Güzellik poşeti parçalayacak abi. Büyük olsa.
İyi.
Bu çıldırıyor.
Evet evet.
Bir göreceksin. O da çok tatlı. Onunla da yapalım bir gün. O bir şeyler diyor ama anlamıyorum tabii.
Yok.
Düşürdün, yine düşürdün. Nereye düştü acaba?
Herhangi bir durum.
Aşkım aşağıya. Dıt dıt dıt. Aşkım.
Bak.
Ben acımasız biri değilim.
Aşkım.
İleride bir evladım olacak, ben de benim
Fırsatlarını yukarısından koymadım. Ama onu yükseldim. Hayallerim olan mendili biz ne kadar ayarladım. Ne yapalım? Biz bu kadar. Söz. Olmayınca olmayacak.
Bir tane daha çıkarsana. Yemeğe verince <laughs> aşkım demeye başladı.
Bak bak bak. Oldu mu ne?
Verdim aşkım çıkardı. Çok sağ ol. Öyle. Ben daha vereyim. Bütün heyecanlardı.
Ama ben köpek bilmem. Yani ne yapalım dedim lan?
Hı.
Ceketlerin üstü götürün.
Ha, satılır lan onu.
Köpek diyor.
Yer satacak onlar diyor.
Satacaklar alayım.
İranlarla muhatap olsun.
Enişte tabii fazla söylüyor galiba. Beşler diye mi de yetmişler mi?
Ne?
İranlarla muhatap olsun.
Kaç sosyetik bir yerlerde takılacaklar.
Çamladık.
Face'e koydu ya internette. Hmm.
Ne arıyor orada?
Sevmedim ben.
Köpeği mi? Tipi kaçık biraz.
Ya öyle ufak sevimli ama gel gelelim gene de batırır yani.
Ee, kuş gibi değil. Hani kuşun pisliğini
Hı. En azından bir yerde muhafaza edebiliyor.
o niye pedi pedinin üstüne çişini yapıyor.
Hı.
Bazen kakasını da oraya yapıyor. Bazen ceketlerin altına öyle kapı arkasına.
<laughs>
Hani görüyoruz yani. İnsan onlar görünce de neden bir şey olmuyor.
Ya.
Dediği doğru cevap ver. Almanya'dakilerin evlerine giriyorlar. Kedi, köpek, kedi pisliği işlemiş. Affedersin işte öyle. İnsanın midesi şişip doğru yatmazdı, kalkmazdı.
Sevmiyor. Ya ya da e, öyle şey bak hani kedi köpek bakıyorsa misafir mi geliyor işte gelen gelen yani temizleyip duracaksın, göstermeyeceksin pisliğini hiç.
Temizliğini yapacak. Ya.
Ama ben görüyorum da şey gene yani hoşuma gitmiyor.
Hı.
Bakımı zor bir de çok...
Çalışan insanlarsınız köpek neyinize? Ha enişte bak hani her şeyi yapamayacağım, her şeyden alayım. Hani şey olsun diye yapıyor ama
Aşkım.
Hı.
hani onu şey yapacak
Destekleyecek insanlar.
yani
Aşkım.
temizle önem bana veriyorlar benim açıdan pek ben zayıf görüyorum.
Hı hı. Bak bak.
Hı.
Şey. Bak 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 bak.
Aşkım nereye gittin sen? Gel. Aşkım. Aşkım.
Tav dediğim konuşması hoşuma gidiyor benim.
<laughs> Ağzımda düştü.
Bebeğe sucuk yapmaya gidiyor.
<laughs>
Evet güzel konuşuyor ha.
Hmm.
Aşkım. Aşkım.
Hı, köpeğe bak Allah'ım yarabbim.
Kö- Köpekler kokuyor ya.
Aşkım.
Hmm. Ata binmiş gene.
Ha, düğün mü oluyor ha?
Hı, deveye binmiş la at.
Aa,
Deden bu deveye mi keseceğiz hacı?
bilmiyorum. Deve sucuğu.
Aşkım. Ne haber?
Aydın satıyorlar biliyor.
Ne yapıyorsun?
Sarayköy'de de var.
Ama pahalıdır ya, biz alamayız.
Ha? Ne haber?
Gerek yok zaten ya. Sen deveyi gördün mü hiç?
Ne bileyim ben ben deve mi görüyorum?
Ürün Sarayköy'de ne düğünü vardı, bir şey vardı ya.
Deve güreşleri.
Güreşi boş ver ya. Deve geçiriyor. Kapkara kararmış, yaşlanmış zaten de.
<laughs> Develer tütün içiyormuş ya Cafer.
İçer yavrum. Vermezsen Allah ısırırmış.
Ha, sigara içiyorlarmış
Ha?
Ya.
develer.
Allah nasıl çalıyor lan Allah.
Ellerine bir de alkol ver onların da mı olur? Deve resmi ondan var herhalde sigaranın resimde Cafer. Fistonlarda.
Olabilir.
Ha?
Değil mi Cemal? Hı?
Ha, deve resmi var onda.
Bak.
Cıbır cıbır cıbır. Cıbır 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 cıbır.
Tamam.
Dursun mu? Ha?
Hı?
Dursun mu, kapatayım mı? Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi hoşça aşkım.